İşte bu kadar abi. Aa, kayabiliyor muyum? Warming Stone'muş.
O ne biliyor musun?
Ne ne? Hangisini?
Kalkan o. Aldı.
Harbi mi? Tam hatırlamıyormuşum bu arada. Ee, bunu kullanamıyoruz ki. P P istiyor. Neden?
İstiyor, istiyor değil.
Özelliği mi?
Hı, özelliği var.
Yalancı bunlar ya. E, here, burada hiçbir şey yok. Yalan söylüyorlar. Burayı değiştirmişler sanki. Ama ne uludun ya. Ben de Türk'üm. Dede.
Bak ne yazıyor orada, okudun mu?
Hayırdır? Bulmaca vardı burada, onu hatırlıyorum sadece.
Burada peri mi attın az önce?
Hı? Yok, normal şeyi attım. Kolay periyi attım. Ya biraz peri denemek lazım aslında ya. Atamadım mı? Kaç oldu sayaç mı? Ya Draken yüzünden sanırım on sekiz falan o. Seek three wise beasts.
Evet.
Bilge diyor. Kaplumbağa.
Oha.
Hatırlıyor musun oğlum?
Ama buraya gel gelmiş miydin ki sen?
Geldim. Bir tane daha vardı. Yukarıda bir şey vardı şu sağ üstte.
O zaman hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Üç tane wise şeyi bul diyor canavarı. Ya ben unutur muyum ya? Anlatamıyorum herhalde. Bu büyük bir dert. Hiç haz etmediğim bir dert.
Yok. Wise deyince kaplumbağayı hatırlamana şaşırdım.
Şey kaplumbağa şeyden kaldı aklımda ya. Neydi o? Usta Shifu muydu? Shifu değil. Shifu'nun şeyi. Öğretmeni. Enişteye geçmiş olsun. Çok haklısın. Diğerlerinin yerini çok iyi hatırlamıyorum ama ya. Burada bir şey mi gördüm ben? Ha, şurada.
Üçüncü neredeydi ki? Öf, gideceğim şimdi bırakıp he. Buraya yazmışlar, oraya yazmışlar. Üçüncü hakkında hiçbir şey yazmamışlar yani. Hayır bir de yani şu mobların içinde değilsin, nerede olacak abi? İki saat burada dolanıp millet her karışı şey mi yapacak? Sağ tık mı basacak? Aha. Ya. Ya saklandığın yere bak ama ya. Çok ayıp ya. Bilge yaratık şako gibi saklanmış hani.
Gözümüzün önündeymiş.
Ha?
Gözümüzün önündeymiş.
He ya. Hiç tahmin etmedim bu arada. Orada olacağını.
Ben de orada diye hatırlıyordum.
Bir de sen şey dedin ya, saklanma muhabbeti.
Evet.
Ben de saklanmıştır herhalde diye düşündüm. İşte bilge yaratığın hali. <laughs> Biri düşmüş.
Ben ne yaptım yine ya?
Hep senin yüzünden. Memory Stone mu?